Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Müslümanlar, davetçinin yol azığı, İslam davasını yüklenmiş müminlerin ihtiyacı olan yol azığı nelerdir? Onu anlatmaya devam ediyoruz. Ulul Azm, Rasullerin ikincisi olan Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de kendisinden halilim, dostum diye bahsettiği ataların, Haniflerin atası olan İbrahim Aleyhisselam'dan bahsedeceğiz. İbrahim Aleyhisselam'dan ve onun kavmi ile, babası ile ve zalim kral Nemrut ile mücadelesinden, kendisi, çocukları ve ailesiyle yaşamış olduğu zorlu imtihanları ve bu imtihanlar karşısında göstermiş olduğu sabrını ve sebatını kendimize örnek alalım. Babil halkı Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş, tevhidden yüz çevirmiş bir toplumdu. Babil halkı kendilerini yoktan var eden, yeri göğü yaratan Allah Azze ve Celle'ye değil de yıldızlara, Allah'ın dışındaki varlıklara ibadet eden bir toplumdu. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ı gönderdi. İbrahim Aleyhisselam kavmini Allah'a davet etti. Onların putları terk etmesi için İbrahim Aleyhisselam kavmine geldi. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, hatırlayın hani İbrahim kavmine Allah'a kulluk edin ve ondan korkup sakının demişti. ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Şayet bilirseniz bu sizin için en hayırlı olandır dedi İbrahim Aleyhisselam. Allah'a kul olmanız, Allah'tan korkup sakınmanız en hayırlı olandır. Bütün peygamberlerin daveti tevhid davetidir. İbrahim Aleyhisselam da kavmine geldiğinde kavmini tevhide davet etti. Yani sadece Allah'a ibadet edilsin, hiçbir şey Allah'a şirk koşulmasın ve Allah'ın dışında ibadet edilen tüm tağutlar reddedilsin. İbrahim Aleyhisselam kavmine bu hakikatle geldi. Bu bütün Rasullerin ortak davetidir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun ki biz her kavme bir Rasul gönderdik. Ta ki o Rasuller kavimlerine geldiklerinde insanları Allah'a ibadet etmeye ve Allah'ın dışında ibadet edilen varlıklardan, tağutlardan içtinab etmeye davet etsinler diye geldi. İbrahim Aleyhisselam davetine babasından başladı. İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer put yapan bir kimseydi. Bir gün putların üzerindeki tozları temizliyordu.
Baktı kendi elleriyle yapmış olduğu putları kirleten kuşlara bağırıp çağırıyordu babası. Allah Azze ve Celle buyurdu ki, hatırlayın hani İbrahim'i kavmine göndermiştik. Babasına demişti ki, babası Azer'e, sen putları ilah mı ediniyorsun? Şüphesiz ki ben seni ve kavmini apaçık bir sapıklık içerisinde görüyorum dedi İbrahim Aleyhisselam. Daha sonra Meryem suresinde Rabbimiz bize İbrahim Aleyhisselam'ın davetinden bir pasajı anlatıyor. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İbrahim اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. Kitapta İbrahim'i de an, o sıddık olan bir nebiydi. Dedi ki babacığım, neden duymayan, görmeyen, kendilerine fayda ve zarar veremeyecek olan varlıklara ibadet ediyorsun? Sonra dedi ki ya ebeti inni kad ca'ani minel ilmi ma lem ye'tike fettebi'ni ehdike siraten seviyye. Ey babacığım, şüphesiz ki bana sende olmayan bir ilim geldi. Şayet sen bana uyarsan seni dost doğru yola iletirim dedi. Babacığım, sakın şeytana kulluk etme. Şeytana ibadet etme. Şüphesiz ki şeytan Er-Rahman olan Allah'a baş kaldırdı ve ona asi geldi. Ya ebeti inni ehâfu en yemesseke azâbun minerrahmani fetekûne lişşeytani veliyye. Babacığım, benim korkum senin Allah'ın azabına uğraman, Allah'ın azabına uğramandan korkuyorum ve şeytana dost olmandan korkuyorum dedi. İbrahim Aleyhisselam böyle deyince babası dedi ki ey İbrahim, ilahlarından yüz mü çeviriyorsun dedi. Benim ibadet etmiş olduğum ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Le illem tentehi le ercumenneke vehcurni meliyye. Şayet sen bu haline son vermezsen ey İbrahim, o zaman seni taşlarım, vehcurni meliyye, uzun süre benden uzaklaş dedi. Bakın dikkat edin kardeşler. İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer put yapan bir kimse, oğlunun davetiyle karşı karşıya kalınca İbrahim Aleyhisselam babası İbrahim Aleyhisselam'ın davetinden yüz çeviriyor. Evladım da olsan eğer sen bu halini düzeltmezsen, benim ilahlarıma ibadet etmekten, kulluk etmekten yüz çevirirsen, ilahlarımdan yüz çevirirsen seni taşlarım. Evladım da olsan benden uzaklaş dedi. İbrahim Aleyhisselam kâle selamun aleyk, sana selam olsun dedi. Sonra sizi ve Allah'ın dışında dua ettiklerinizi terk edip ayrılıyorum dedi. Ben yalnızca Rabbime dua ediyorum. Şüphesiz ki ben Rabbime yapmış olduğum bu duadan dolayı Rabbimin beni şakilerden kılmamasını umuyorum. Umulur ki Rabbim benim duama icabet eder. Ben sizi ve dua ettiklerinizi terk ediyorum, ayrılıyorum dedi. İbrahim Aleyhisselam babasını Allah'ın dışında ibadet etmiş olduğu bu putların batıl olduğunu ona anlattı. Bunların akılsız varlıklar olduğunu, duyamayan, görmeyen, kendilerine dahi fayda ve zarar veremeyen varlıklar olduğunu, putlar olduğunu babasına anlattı. Lakin babası İbrahim Aleyhisselam'ın davetinden yüz çevirdi ve şayet sen insanları tek olan Allah'a ibadet etmeye davet edersen, sadece insanların Allah'a ibadet etmesi için davetini devam ettirirsen, bu halini değiştirmezsen seni taşlarım ey İbrahim. Hiçbir davetçi yoktur ki mutlaka hakkı getirdiğinde bu daveti işitenlerden mutlaka bu tür tehditlerle karşı karşıya kalmıştır. Evladım da olsan, öz oğlum da olsan benden uzaklaş, seni taşlarım dedi. İbrahim, bakın şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi Babil halkı Allah'a değil de Allah'ın dışındaki varlıklara dua eden bir toplumdu. Şimdi bakın kardeşler, burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bugün Allah'ın dışında varlıklara dua etmek yeryüzünde ortaya çıkan ve yaygın olan şirklerden iki tanesinden bir tanesi budur. Birincisi hakimiyet şirkidir. Allah Azze ve Celle insanları yarattıktan, yeryüzüne gönderdikten sonra yeryüzünde kimin kanunları egemen olacak? Kim tek otorite kabul edilecek? İnsanlar kimin kanunlarıyla hayatını devam ettirecek? Allah Azze ve Celle insanları bunun için gönderdi. Ama maalesef birçok insan hükmetme yetkisini, hakimiyet hakkını Allah'a değil de Allah'ın dışındaki sahte, batıl olan insanlara bu yetkiyi verdiler. İkincisi, yeryüzünde yaratılmış olan birçok insan dua ibadetini Allah'a değil de salih olduğuna inandıkları insanlara, velilere, evliyalara bu ibadeti yönelttiler. Faydayı ve zararı Allah'ın dışındaki varlıklarda aramaya başladılar. Oysa ki Kur'an-ı Kerim'de en açık meselelerden bir tanesi duanın ibadet olduğu, ibadetin sadece Allah'a yapılması gerektiği, Allah'ın dışındaki varlıklara bu tür ibadetler yapıldığında bunun şirk olduğu ve faydanın ve zararın sadece Allah'ın yanında aranması gerektiği Kur'an-ı Kerim'in en açık meselelerinden bir tanesidir. Ama buna rağmen maalesef birçok insan bu şirke bulaşmıştır. Allah Azze ve Celle Yunus suresinde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor. Sen yüzünü hanif bir muvahhid olarak, Allah'ı birlemiş, tevhid etmiş bir Müslüm olarak yüzünü Allah'ın dinine çevir ve sakın müşriklerden olma. وَلَا تَدْعُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ. Sakın Allah'ı bırakıp da Allah'ın dışındaki varlıklara dua etme. Sakın Allah'ın dışındaki varlıklardan fayda ve zarar bekleme, onlara dua etme. Fe in fealte fe inneke izen mine'z-zalimin. Şayet sen böyle yaparsan, Duayı Allah'a değil de Allah'ın dışındaki varlıklara yaparsan şüphesiz ki sen zalimlerden yani müşriklerden olursun. Dua ibadetin özüdür. Dua ibadetin ta kendisidir. Peygamber dahi olsa Allah Azze ve Celle'yi bırakıp kendilerine dahi fayda ve zarar veremeyen, yaratamayan, rızık veremeyen, ölümü ve hastalığı kendilerinden def edemeyen varlıklara dua edenler bunlar zalimlerden yani müşriklerden olurlar diyor Allah Azze ve Celle. Şayet Allah senin için bir zarar sana zarar dokunduracak olsa Allah'ın takdir etmiş olduğu bu zararı giderecek hiç kimse yoktur. Şayet Allah sana bir hayır takdir etmiş olsa bu hayrı geri çevirecek hiç kimse yoktur diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bu mesele o kadar açık olmasına rağmen ama maalesef Türkiye toplumu olarak bugün Türkiye'de 1000'den fazla türbe olduğu söyleniyor. 1000'den fazla türbe olduğu söyleniyor. Hatta hal öyle bir duruma geldi ki artık her hastalık için bir türbe yapmışlar. Çocuğu olmayan o başka bir türbeye gidiyor. Hastalanan şifa aramak için başka bir türbeye gidiyor. Karıyla kocanın arasında bir tartışma, bir bozukluk yaşadığında bunun için ayrı bir türbe var. Ayrı bir yere gidiyorlar. Bugün insanlar belki biz tevhidi anladığımız için bunlar bize diyoruz subhanallah nasıl böyle şeyler olabilir? Ama insanlar tevhidden habersiz olduğu için çocuğu olmayan adamlar Allah'a el açıp yalvarıp yakaracağına gidip türbelerden çocuk talebinde bulunuyorlar. Kıtlık yaşayan, rızkında darlık yaşayan insanlar Allah'tan değil de Errazak olan, rızkın sahibi olan Allah'tan değil de ölmüş olan türbelerde salih olduğuna inandıkları insanlardan rızıklarının genişlemesi için onlara yalvarıp yakarıyorlar. Bugün içinde bulunmuş olduğumuz Türkiye toplumunda en meşhur, en çok işlenen şirklerden bir tanesi dua şirkidir. Bakın Allah Azze ve Celle Allah'tan başkalarına dua edenlere meydan okuyor. Onlardan delil istiyor. Buyuruyor ki Rabbimiz, de ki gösterin bakalım Allah'ın dışında dua ettiklerinizi. Allah'ın dışında dua ettiğiniz bu varlıklar yerde ve gökte ne yaratmışlar? Em lehum şirkun fis semavat, yoksa onların göklerde ortaklığı mı vardır diyor Allah Azze ve Celle. Yani Allah'ın dışında dua edilen varlıklar, Allah'ın yarattıkları zaten göz önündedir. Allah'ın yarattıkları gözümüzün önünde gökleri, yerleri, insanları ve cinleri, hayvanları, her şeyi alemlerin Rabbi olan Allah yaratmıştır. Dua ettiğiniz varlıklar ne yaratmış? Onu bir gösterin. Em lehum şirkun fis semavat, yoksa onların göklerde ortaklığı mı vardır? Yani Allah'ın dışında dua ettiğiniz varlıklar güneşi, ayı ve yıldızları mı idare ediyorlar? Geceyi ve gündüzü bir yörüngede hareket ettiren onlar mıdır? Veya yeryüzü sizin ayağınızın altından kaymasın diye dağlara kazık görevi veren, onları sabit tutan onlar mıdır? Gökyüzü üzerinize düşmesin diye semayı havada tutan Allah'ın dışında dua ettiğiniz varlıklar mıdır? Şayet doğru sözlülerden iseniz Allah'ın dışındaki varlıkların duayı hak ettiğine iddia ediyorsanız, eğer bu iddialarınızda sadıksanız bu Kur'an'dan önceki bir kitap getirin veya bundan önce bir delil getirin. Bu varlıkların duayı hak ettiğine dair Allah Azze ve Celle bir delil istiyor. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Allah'ı bırakıp da kıyamete kadar dualarına cevap veremeyecek olanlara dua edenden daha sapık kim vardır diyor Allah Azze ve Celle. وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Allah'ı bırakıp da dua ettikleri bu varlıklar onların dualarından habersizdirler. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. Allah'ı bırakıp da dua ettikleri o varlıklar var ya, insanlar kıyamet günü bir araya toplandığında, insanlar dirildiklerinde o ibadet ettikleri onlara düşman kesilecekler. O ibadet ettikleri onlara düşman kesilecekler ve onların ibadetlerini inkar edecekler diyor Allah Azze ve Celle. Yani neden sen bana ibadet ettin? İbadeti hak eden alemlerin Rabbi olan Allah değil midir? Ben mi sana dedim gel bana ibadet et? Ben bugün senin ibadetini inkar ediyorum diye Allah'ın huzurunda çekişecekler. Bakın bugün birçok insan duanın ibadet olduğundan habersizdir. Namazın ibadet olduğunu, orucun ibadet olduğunu, zekatın ibadet olduğunu biliyorlar. Ama duanın bir ibadet olduğunu maalesef bilmiyorlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam demedi mi? Ed-du'a'u huvel ibade. Dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin özüdür. Ve sonra Peygamberimiz bu şu ayeti okudu. Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Rabbiniz buyurdu ki bana dua edin, ben de sizin duanıza icabet edeyim. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Bana ibadet etmekten büyüklenenler alçaltılmış, boyun eğmiş olarak cehenneme gireceklerdir diyor Allah Azze ve Celle. Bana dua edin, size icabet edeyim. Sonra bana dua etmekte büyüklenenler demedi Rabbimiz. Bana ibadet etmekte büyüklenenler. Demek ki biz bu ayetten anlıyoruz ki dua ibadettir ve ibadet de sadece Allah Subhanahu ve Teala'ya yapılır. Peki insanlar neden Allah'ın dışındaki varlıklara, salih olduğuna inandıkları şeyhlerine, gavslarına, Allah'ın dışındaki varlıklara ibadet ediyorlar? Çünkü dua ettikleri o insanların onların isteklerine karşılık vereceğine inanıyorlar. Oysa ki bilseler ki Allah'ın dışında dua edilenler hiçbir şeye sahip değillerdir. Melek, nebi, alim, abid, salih kim olursa olsun Allah'tan başkasına dua edilmez. Allah'tan dua ibadeti sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a yapılır. Allah'ın dışında dua edilen varlıklar hiçbir şeye sahip değillerdir. Bakın Hac suresinde Allah Azze ve Celle insanlara bir örnek veriyor. Ey insanlar, Allah size bir örnek verdi. O örneği iyice dinleyin. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluqu zubâben velev ictema'û leh. Allah'ın dışında dua ettiğiniz varlıklar bir araya toplansalar bir sineği dahi yaratamazlar. Bir sineği dahi yaratamazlar. Ve iyeslubhumu zubabu şey'en la yestenqizuhu minh. Şayet sinek onlardan bir şey alacak olsa onu sinekten geri dahi alamazlar. Dua eden de dua edilen de zayıf kalmış, aciz kalmıştır diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın dışında dua edip şefaatlerini beklediğiniz, Allah'ın azabından sizi kurtaracağına inandığınız, faydayı ve zararı umduğunuz ortaklarınız bir araya toplansalar bir sineği dahi yaratamazlar. Bırakın sineği yaratması, sineğin onlardan aldığını onlardan geri alamazlar diyor Allah Azze ve Celle. Dua edenler de, dua edilenler de acizdir diyor. Fatır suresinde Allah'ın dışında dua ettikleriniz kıl kadar dahi bir şeye sahip değildirler. Dua ettikleriniz kıl kadar dahi bir şeye sahip değildirler. Devamında ayetin diyor ki Rabbimiz İn ted'uhum la yesma'u du'aakum. Onlara dua etseniz sizin dualarınıza karşılık veremezler. Velev semi'u, velev ki sizin dualarınızı işitseler bile. Yani oldu duanızı işittiler. Mestecabu lekum. Sizin dualarınıza karşılık veremezler. Ve kıyamet günü geldiğinizde sizin şirkinizi inkar edecekler. Sen neden beni Allah'a ortak koştun? Allah seni yaratmadı mı? Niye seni yaratan Allah'a dua etmiyordun da gelip bana dua ediyordun? Niye senin kendin gibi aciz olan, zayıf olan, muhtaç olan insanlara yalvarıp yakarıyordun da bir güne bir gün olsun Allah'ı hatırlayıp ona ihtiyacını, sıkıntını iletmiyordun? Faydayı ve zararı Allah'tan beklemiyordun. Gittin, beni Allah'a denk tuttun, beni Allah'a ortak koştun. O gün onlar onların şirklerini inkar edecekler. وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ. Her şeyden haberdar olan Allah gibi kimse sana haber veremez diyor Allah Azze ve Celle. Her şeyden haberdar olan habir gibi hiç kimse sana haber veremez diyor Allah Subhanahu ve Teala. Demek ki Allah'ın dışında dua edilen varlıklar kıl kadar dahi bir şeye sahip değilken nasıl kendilerinden isteyen insanların sıkıntılarını giderebilirler? Nasıl onların ihtiyaçlarını karşılayabilirler? Allah Azze ve Celle bu örnekleri niye veriyor? Ta ki insanlar anlasınlar.
Allah'ın dışındaki dua edilen tüm varlıklar acizdir, zayıftır, muhtaçtır. Onlar da yaratılmıştır. Size ne oluyor ki kendiniz gibi yaratılmış olan insanlara el açıp yalvarıyorsunuz diyor. Niçin onlara dua ediyorsunuz? Onlar da sizin gibi yaratılmışken onlara dua etmenin manası nedir? Allah Azze ve Celle bu örnekleri insanlar düşünüp taşınsınlar diye bu örnekleri veriyor. Lehu da'vetul hak. Hak olan dua Allah'a yapılan duadır. Hak olan ibadet olan dua alemlerin Rabbi olan Allah'a yapılan duadır. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ. Allah'ın dışındaki dua ettiğiniz bu varlıklar hiçbir şekilde sizin duanıza karşılık veremezler. Sizin duanıza icabet edemezler diyor Allah Azze ve Celle. Ve Rabbimiz Allah'ın dışındaki varlıklara dua edenleri şuna benzetiyor. Allah'tan başkalarına dua edenlerin misali şöyledir. Su içmek için iki avucunu suya doğru götüren, lakin sadece götürmekle yetinen kimsenin durumu gibidir. O avucunu ağzına götürmediği müddetçe o su onun ağzına girmeyecektir diyor Allah Azze ve Celle. وَهُمْ دُعَاءُ الْكَافِرِينَ اِلَّا ف۪ي ضَلَالٍ. Allah'ın dışındaki varlıklara yapılan dualar, kafirlerin Allah'tan başkalarına yaptıkları dualar kaybolup gidecek sapıklıktan başka bir şey değildir diyor Allah Azze ve Celle. Yani dua ibadettir. İbadet sadece Allah'a yapılır. Fayda ve zarar sadece Allah'tan beklenir. Allah'ın dışında hiçbir varlığa dua edilmez. Bakın bu Kur'an-ı Kerim'in en açık meselelerinden olmasına rağmen bugün bu hakikatleri insanlara anlattığınızda bugün putperest olan insanlar, putperest olan müşrikler diyorlar ki biz Allah'a dua ediyoruz. Allah'la beraber bizi Allah'a yakınlaştırmaları için bazı vesileler ediniyoruz. Bu da zaten Allah'ın emridir. Allah'ın emrine uyarak kendimize bazı aracılar ediniyoruz. Yani Allah'a dua ediyoruz. Bir de bizi Allah'a yakınlaştıran bazı vesileler ediniyoruz. Niye sürekli sadece Allah'a dua edin, Allah'tan başkasına dua etmeyin? Hatta bir tanesini gördüm. Diyor ki tamam Allah'a dua edelim de ne olacak yani bu türbede yatan, bu kabirde yatan zata da dua edelim, ne olacak yani? Bunlar salih olan insanlardır. Bunlar bizi Allah'a yakınlaştıran vesilelerdir. Aha bizim delilimiz de var diyorlar. Maide suresinden bir ayet de söylüyorlar. Ya eyyühellezine amenuttakullaha vebtegû ileyhil vesile. Ey iman edenler, Allah'tan korkup sakının, takvalı olun ve sizi Allah'a yakınlaştıran vesileler edinin. Tamam, işte bizim şeyhlerimiz, salih olduğuna inandığımız bu insanlar bizi Allah'a yakınlaştıran vesilelerdir. Bundan dolayı biz de Allah'ın emrini yerine getiriyoruz. Allah'a dua edelim, bir de bunları Allah'la aramıza aracı kılalım. Bakın normalde Sofiler Müslümanları, tevhid ehlini ayetleri cımbızlama okuyorlar diye eleştirirler. Maide suresi 35. ayetin devamı da vardır. Kendileri bu ayetin devamını okumadıkları için aracı konusunda, vesile noktasında Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlar. Vesilenin kendileri gibi yaratılmış olan insanlar olduğunu anlıyorlar. Ya eyyühellezine amenuttakullaha vebtegu ileyhil vesilete ve cahidu fi sebili leallekum tuflihun. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Allah'a yakınlaştıracak vesileler arayın. Allah yolunda cihad edin ki kurtuluşa eren kimselerden olun. Katade rahimehullah ayetteki vesileyi açıklarken diyor ki vesile Allah Azze ve Celle'ye itaat ederek Allah'ı razı eden amelleri yaparak Allah'a yakınlaşın demektir. Yani vesile salih ameldir. Duanla Rabbine yakınlaş. Namazınla, orucunla, cihadınla, sadakanla Rabbine yakınlaş. Salih ameli Allah Azze ve Celle bir vesile olarak zikrediyor. Ama Allah Azze ve Celle'yi hakkıyla tanımayan, Allah'ı hakkıyla tanımadıkları için Allah'a gerektiği saygıyı gösteremeyen insanlar Allah'ı yaratılmışlara benzetiyorlar. Yani Allah'ı şirket müdürüne, Allah'ı bir krala, Allah'ı bir doktora benzetiyorlar. Mesela işte Allah'la aralarına aracı kılmalarına delil olarak, dünyevi bir delil olarak delil zikrederken diyorlar ki, yani siz bugün bir şirkete gittiğinizde direkt müdürle görüşebiliyor musunuz? Görüşemiyorsunuz. Müdürün sekreteri var, işte o arada olan insanlar var. İşte diyor Allah'la kul arası da böyledir. Sen nasıl ki müdürle direkt görüşemiyorsan Allah'la da direkt görüşemezsin. Allah'a da direkt dua edemezsin. Veya sen hiç mi doktora gitmiyorsun? Doktora gittiğinde direkt doktora muayene olabiliyor musun? Olamıyorsun. Ne yapıyorsun? İlk önce sekretere gidiyorsun. Yani Allah'ı tanımadıkları için Allah'ı şirket müdürüne benzetiyorlar. Leyse kemislihi şey ve huve semi'ul basir. Onun misli, onun dengi, onun benzeri hiçbir şey yoktur. Yani elbette ki şirket müdürünün bir aracıya ihtiyacı olması lazım. O her şeyi işiten midir? Her şeyi gören midir? Kimin geldiğini, kimin ondan bir şey istediğinden haberdar olsun. Sen Allah'tan bahsediyorsun. Yeri göğü yaratan, eşi benzeri olmayan Allah'tan bahsediyorsun. Elbette ki şirket müdürünün veya doktorun bir aracıya ihtiyacı olacak. İnsanlar Allah'ı hakkıyla tanımadıklarından dolayı yaratılmış olan insanları Allah'a denk tutuyorlar. Onları Allah'a benzetiyorlar. Bundan ötürü vesile noktasında, aracılık konusunda Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlar. Rabbimiz Subhanahu ve Teala buyuruyor ki, onlar kendilerine hiçbir fayda ve zarar veremeyecek olan varlıklara dua ediyorlar ve diyorlar ki bunlar Allah'la bizim aramızdaki şefaatçilerdir. Bunlar bizim Allah ile aramızdaki şefaatçilerdir. Biz ondan dolayı onlara yöneliyoruz. Biz ondan dolayı faydayı ve zararı onların yanında bekliyoruz. Allah Azze ve Celle başka bir ayette buyuruyor ki قُلِ ادْعُوا الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا.
De ki Allah'ı bırakıp da kendilerine dua ettiğiniz ve onlarda özel yetkiler olduğunu düşündüğünüz, şefaat olarak sizi Allah'a yakınlaştırma özel yetkileri olduğunu düşündüğünüz ortaklarınızı çağırın bakalım. Allah'ın dışında şefaatlerini umduğunuz, Allah ile aralarınıza vesile kıldığınız o varlıklar hangisi Rablerine daha yakındır diye vesile ararlar. Allah'ın rahmetini umarlar ve Allah'ın azabından korkarlar. Şüphesiz ki senin Rabbinin azabı sakınılması gereken bir azaptır. Abdullah İbni Mesud diyor ki, insanlar cinlerden bazılarına tapıyorlardı. Cinlerden bazılarına ibadet ediyorlardı. O ibadet ettikleri cinler İslam'ı öğrendiler. İslam'ı dinlediler, İslam'a girdiler ve kendilerini Allah'a yakınlaştıran vesileler aramaya başladılar. Allah'a yakınlaştıran amelleri vesile olarak aramaya başladılar. Lakin o ibadet edenler hala onlara ibadet etmeye devam etti dedi Abdullah İbni Mesud. Allah Azze ve Celle de bu ayeti bundan indiriyor. Yani düşünün, bir grup cin var. Bir grup müşrik de onlara ibadet ediyor. Kureyşler onlara ibadet ediyor. Cinler Allah'a iman ediyorlar. Onlar Allah'a yakınlaşmak için salih amelleri vesile ediniyorlar. Ama hala o insanlar o putlara ibadet etmeye, o putlara kulluk etmeye devam ediyorlar diye Abdullah İbni Mesud böyle söylüyor. Kardeşler, Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşmak, Allah Azze ve Celle hiç kimseye böyle bir yetki vermemiştir. Kulları ile arasına hiç kimseye aracı kılmamıştır. Eğer bir insan Allah'a ihtiyacını gidermek istiyorsa, bakın Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Peygamberin dahi aradan çıkarılmış olduğu bir ayettir. De ki lafzının çıkarıldığı tek bir ayet vardır Bakara suresinde, o da bu ayettir. Kullarım sana beni soruyorlar, ben onlara çok yakınım. Bana dua etsinler, dualarına icabet edeyim diyor Allah Subhanahu ve Teala. Demek ki bazı insanlar bazı ayetleri yanlış anlayarak Allah Azze ve Celle'ye vesile konusunda, aracılık konusunda Allah'a şirk koşmuşlardır. Ve Kur'an-ı Kerim de bunu bütünüyle yasaklamıştır. Ve İslam'dan çıkaran en büyük küfürlerden bir tanesi de, büyük küfürlerden bir tanesi de Allah ile aralarını aracı kılmak, Allah'tan başkasına dua etmek, Allah'tan başkasından şefaat talep etmek ve Allah'tan başkalarına güvenip dayanmaktır. İbn-i Teymiye Rahimehullah diyor ki, melek ve nebilere dua edip yalvaranlar, zararların giderilmesi için onlara dua edenler, yani günahların bağışlanması için, ihtiyaçlarının giderilmesi için, zararların def edilmesi için Allah'tan başkalarına dua edenler, Allah'la aralarına başkalarına aracı edinenler Müslümanların icmasıyla kafirdir diyor İbn-i Teymiye Rahimehullah. İbrahim Aleyhisselam'ın gönderildiği kavim de Babil halkı Allah'ı bırakıp Allah'ın dışındaki varlıklara dua ederlerdi. Faydayı ve zararı onların Allah'ın dışındaki varlıklarda beklerlerdi. Bizim içinde bulunmuş olduğumuz toplumun içerisinde de en yaygın olan şirklerden bir tanesi dua şirkidir. Ben de İbrahim Aleyhisselam'ın davetinden bugün kısaca buna değinmek istedim. İnşallah haftaya İbrahim Aleyhisselam'ın davetine kaldığımız yerden inşallah devam etmeye çalışacağım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.